Üyge Taba, Kafkas cephesinin dondurucu soğuğunda Miralay Demirali'nin yüreğini yakan bir ateş vardı. Yıllarca hizmet ettiği Rus ordusunun top sesleri şimdi kendi halkının köylerini, camilerini yıkıyordu. Minareleri devrilmiş bir caminin önünde durdu. İçindeki bir şeylerin de o minarelerle birlikte yıkıldığını hissetti. Harabeye dönmüş evlerin arasından geçerken tanıdık desenlere sahip bir kilimin parçası gözüne ilişti. Bu, kendi evindeki kilimlere benziyordu. Her adımda sadakatiyle vicdanı arasında gidip gelen bir savaş veriyordu. Görevli olarak gittiği Tiflis'te bir dost meclisinde Azerbaycanlı avukat Arslan Ölmezoğlu ile tanıştı. Sobanın başında sıcak çaylarını yudumlarken Arslan Bey, "Millet," dedi, "aynı türküyü duyunca yüreği titreyenlerin ocağıdır." Demirali o gece sabaha kadar Arslan Bey'i dinledi. Duyduğu her kelime Kafkas dağlarındaki karları eriten bir güneş gibiydi. O bir Rus subayı olabilirdi ama ruhu, kökleri, kimliği Türktü. O ocak onun da ocağıydı. Cepheye döndüğünde artık eski Demirali değildi. Emrindeki İdil Urallı Türk askerlerini gizlice topladı. "Kardeşlerim," dedi, "bizim yerimiz kardeşlerimizin yanıdır. Silahlarımızı ve sırlarımızı alıp Türk ordusuna katılacağız. Eve dönme vaktidir." O gece bir avuç kahraman asker kar fırtınasının altında sessizce Rus hatlarını terk etti. Ellerinde silahları, kalplerinde vatan sevgisi, sırtlarında ise Türk ordusuna ulaştıracakları çok önemli askeri belgeler vardı. Tam sınırı geçmek üzereyken karanlığı projektörlerin acımasız ışığı yırttı. Rus askerleri tarafından pusuya düşürülmüşlerdi. Her yandan mermiler yağıyordu. Demirali, "Belgeleri koruyun," diye bağırdı. Çatışmanın ortasında göğsüne saplanan bir acıyla yere yığıldı. Vurulmuştu ama pes etmedi. En güvendiği askerine sürünerek yaklaştı. "Al bunu," dedi nefes nefese. "Ne pahasına olursa olsun karşıya ulaştır." Askerleri onu koruyarak sınırı geçmeyi başardı. Güneşin ilk ışıkları Türk topraklarını aydınlatırken uzaklardan bir ses duyuldu. Ezan sesi. Demir Ali'nin yüzüne bir tebessüm yayıldı. Gözlerini kapattığında artık evindeydi. Miralay Demirali o sabah şehit oldu ama getirdiği belgeler savaşın seyrini değiştirecek kadar önemliydi. Askerleri komutanlarının fedakarlığı sayesinde artık Türk topraklarındaydı. Ezan sesleri eşliğinde yeni bir başlangıca yürüdüler.